Selamlar herkese, hoş geldiniz. Bu videoda Kontrolmatik'le ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Kontrolmatik'i neden beğeniyorum? Daha önce neden yatırım yapmıştım? Ve olumsuz bulduğum tarafları neler? Hani olabildiğince çok kısa bir sürede hem artılarını hem eksilerini ele almaya çalışacağız. Bu videoyu çekmekteki amacım Midas'ın yapmış olduğu bir haberden esinlendim ve çok kendime küçük küçük notlar aldım. Şimdi Midas'ın yaptığı haber şu: Kontrolmatik Teknoloji dünyanın en büyük 22. sistem entegratörü seçildi diyor. Şimdi sistem entegratörü ne demek? Bunu zaten bildiğinizi düşünüyorum. Haberin ana noktasına odaklanalım arkadaşlar. Şimdi biraz geriye gidelim. 2018'de Kontrolmatik sistem entegratörüne entegrasyon sıralamasına 37. sıradan giriyor. Biz şu an 2024 yılına girdik ve bizim şirketimiz 22. sıraya kadar yükseliyor. Bunun etkileri nelerdir? Birçok temel olarak etkisi var ama benim en temel olarak gördüğüm Kontrolmatik halka arz olurken piyasaya çok büyük bir etki yarattı. Yani bu etkinin en büyük sebebi Sami Özaslan'ın çok büyük sözler verdiğini düşünüyordum ben o zaman. Ve yanıldım. Yani o verilen sözlerin, hedeflenen ciroları olsun, hedeflenen kar marjları olsun beni yanılttı. Çünkü ben şirketten bu denli istikrarlı ve hem büyüme odaklı hem de yatırımcısına bir değer katan bir performans beklemiyordum. Yani beni en çok yanıltan şirketlerden birisi oldu açıkçası. Onun dışında ilerleyen süreçlerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Hani bildiğiniz gibi Kontrolmatik'in iş modeli zaten elektrik üretimi, elektrik iletimi, dağıtım ve operasyonel teknolojik araçlar satıyor piyasaya. Ama şu an baktığımda mevcut FK'nın, mevcut fiyat kazanç oranının 64 olması olsun. Gerek piyasa değeri defter değerinin 27 oluyor olması olsun. Buralar benim maliyetlenebileceğim bölgeler değil arkadaşlar. Yani FK'nın 64 olduğu bir ortamı şu şekilde düşünmenizi istiyorum. Şirket elde ettiği karlarla kendini 64 yıl sonra amorti edebilecek. Bu bana tehlikeli geliyor. Yani ne kadar istikrarlı, büyüme odaklı bir şirket olsun. Ancak bu 64 FK ne zaman masaya yatırılmalı? Arkadaşlar Sami Aslanhan'ın 2024 yılı son çeyrek yani beklentisi Ciro'da 5 milyar TL gibi bir hedef vermişti. 2024 Ciro beklentisi, Kontrolmatik'in bilançosu daha gelmedi bildiğiniz gibi. FAVÖK marjında ise %20 %25'lik bir iyileşme öngörüyoruz demişti. Şimdi gelen bilançoya bakacaksınız. Eğer mevcut ciro 5 milyarın üzerindeyse FAVÖK marjında %20 ve %25'lik bir iyileşmeler gözüküyorsa benim dediğim 64 FK'nın ve piyasa değeri defter değerinin 27 olmasını masadan kaldırabiliriz. Onun dışında gelelim teknik ve temel. Temelini zaten biraz bir şey söyledim. Teknik olarak nereden bu açıklanan bilançodan nereden maliyetlenebiliriz konusu. Tabi Borsa İstanbul'un mevcut gidişatı da çok önemli burada ama biz hisse odaklı gittiğimiz için bir teknik de seviye vermek istiyorum açıkçası. Bakın burada bir 618 Fibonacci direncimiz var. Bu yaklaşık 250 Türk Lirası seviyelerine denk geliyor. Zaten şu anda mevcut fiyatında 265 Türk Lirası seviyeleri olduğunu görüyoruz. Yani buradan yaklaşık bir %6 %7'lik bir geri çekilme bizim ilk karşımıza çıkacak olan destek bölgelerimizden bir tanesi. Ama 0.786'daki Fibonacci de kötü bir yerden geçmiyor açıkçası. Çünkü benim teknik olarak gördüğüm bir diğer seviye ise 220 Türk Lirası seviyeleri. Yani bu da yaklaşık %25'lik %20'lik bir 30'a düşüşe tekabül ediyor. %17, %20 civarı. Yani buralar teknik olarak gelen bilanço ardından tekrardan maliyetlenebileceğiniz bölgelerden birkaçı. Buralar hiç gelmedi. Çok ileri gittiğini düşünelim. O zaman yeni alış lokasyonu neresi olur diyorsanız eğer de 265 Türk Lirası ve 290'ın üzerindeki kapanışlarda da kontrolmatik size ilerleyen orta uzun vade için alım fırsatı verecektir diye düşünüyorum. Dolar bazlı baktığımızda ise bakın buraya bir ters omuz baş omuz diyebilirsiniz. Ters omuz baş omuz yok. Daha çok omuz baş omuz var gibi ama ben bu şekilde yorumlanmasını yanlış buluyorum. Çünkü bizim daha çok omuz baş omuzda bu şekilde bir görüntü görmemiz gerek. Yani biraz daha aşağıya giden bir trend olması lazım ki burada bir kafa karışıklığı yol açmasın. Ama bakın burada herhangi bir böyle aşağıya yönlü bir trend yok. Dolar bazlı grafiğinde ise en önemli bakmanız gereken nokta 7,5 dolar seviyeleri. Yani bakarsınız 7,5 dolar gayet güzel çalışabilecek potansiyelde duruyor. Yani bu da %11'lik bir geri çekilmeye tekabül ediyor. Buralardan da kontrolmatik maliyetlenmek orta uzun vadede size iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki de anlattıklarım hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Ben tamamen kendi temel ve teknik bilgilerime dayanarak bu bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Lütfen anlattıklarım faydalı buluyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.